Merhaba arkadaşlar, ben Geokampus ekibinden İnan Doğan. Bir önceki eğitim videomuzda kaldığımız yerden devam edelim. Yeni bir proje oluşturmuştuk. Bunun temel özelliklerini, text, name özelliği gibi özelliklerini ayarlamıştık. Şimdi e, bu formumuza çok kullanacağımız bir aracımızı ekleyelim. Bu da butonumuz. Butonumuzu Toolbox bölümünden sürükleyerek ekleyebiliriz veya çift tıklayarak da ekleyebiliriz. Bir butonumuzu ekleyelim. Bu butona ait özellikleri görüntülemek için butonu seçebiliriz. Butonun üzerinde sağ tıklayıp Properties bölümüne girebiliriz. Bunun da aynı form gibi name özelliği mevcut. Yani kod bölümünde kullanacağımız adı. Bunları da genelde B T N diye isimlendiriyoruz. B T N. Senaryomuz şöyle olsun. Bu uygulamamızda yapacağımız programda bir buton olsun ve bu butona tıkladığımızda bize butona tıkladığınız gibisinden bir uyarı verilsin. B T N mesaj. Mesaj butonu. Ardından bunun text özelliğini mesaj olarak ayarlıyorum. Bu butonumu biraz aşağıya çekiyorum. Butonumun kod, kod bölümüne geçmek için, yani e, click olayına geçmek için butonuma çift tıklıyorum. Bu butona tıklanmasını istediğim olayları buraya kod olarak yazıyorum. Ayrıca kod bölümüne de giriş yapmış olduk. Burada gördüğünüz gibi beta, B T N mesaj e, click, yani click olayına ilgili kodların yer alacağı bölüm. Burada senaryomuzda butona tıklandığında bir mesaj kutusunun açılmasıydı. Bunun için message box message box nokta show parantez açıyorum. İki tırnak arasına ilgili mesajımı yazıyorum. Butona tıkladınız. Kodumun sonunu ise e, noktalı virgül eklemediğim zaman hata alırım. Burada da hemen program aktif olarak uyarıyor. Noktalı virgülümü ekliyorum. Kod bölümünden tekrar form bölümüne dönmek için sağ tıklayıp View Designer diyebilirsiniz. Dönmeseniz de çalıştırdığınız zaman form açılacaktır zaten. Tekrar Start Debugging diyorum. Formum açıldı. Mesaj butonuna tıklıyorum. Evet, mesaj box'ım açıldı. Butona tıkladım. Mesaj box'ımı kapatıyorum. Kod bölümüne tekrar geçiyorum.
Örneğin yeni bir kod yazmak istiyorum buraya. Bunun için tıkladığım zaman bir hata alıyorum. Bu hatanın bize söylemek istediği şey, programımız şu an çalışıyor. Bunu durdurmalısınız. Yani programa düzenlemeler yapmak için. OK butonuna tıklıyorum. Ve tekrardan e, formumu açıyorum. Kapatabilirim. Stop debugging de diyebilirim. Stop, stop debugging diyorum. Pencerem açılıyor. Tekrardan View Designer'la e, ilgili formuma geliyorum. Mesaj butonumu biraz sola çekeyim. Ardından bir buton daha ekleyelim. Bu buton ise programımızın çıkış butonu olsun. Yani bu butona tıklandığında program kapatılsın. Bunu seçiyorum veya sağ tıklayıp Properties diyebilirim. Name özelliğini B T N çıkış olarak ayarlıyorum. Text özelliğini ise çıkış olarak ayarlıyorum. Ardından bu butonumun click olayına geçmek için çift tıklıyorum. Buraya da programımın kapanması için close parantez açıp kapıyorum ve nokta virgülümü ekliyorum. Ardından programımı çalıştırdığımda çıkış butonuna tıklıyorum ve programım kapanıyor. Bu eğitim videomuzda arkadaşlar bu kadar. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Üzere.